Hadi zamanda geriye gidelim ama bayağı bir geriye. Şöyle bir 3.7 milyar yıl öncesine. Mars'ın ekvatorunun hemen kuzeyindeyiz ve manzara bugün bildiğimizden çok ama çok farklı.
Gözünüzde canlandırın. Ani ve çok güçlü bir sel, devasa bir kayayı yerinden söküyor ve hızla akan bir nehre sürüklüyor. O kaya, nehrin daha sakin bir gölle birleştiği deltaya kadar sürükleniyor ve sonunda büyük bir krater gölünün serin sularına gömülüp dibe çöküyor. Bu sahne size tanıdık geldi, değil mi? Sanki antik dünyadan bir kesit gibi. Ama hayır, burası dünya değil. Burası uzak bir geçmişte bizim gezegenimize şaşırtıcı derecede benzeyen Mars.
Mars'ın bu destansı hikayesine daldığımız bu bölümde, bir zamanlar bizimkine bu kadar benzeyen bir dünyanın nasıl olup da bugünkü o soğuk ve ıssız haline dönüştüğünün gizemini birlikte aralayacağız.
Bu tam anlamıyla gezegensel bir dedektiflik hikayesi. Peki Mars'a ne oldu? Sıcak, sulak ve potansiyel olarak yaşama ev sahipliği yapabilecek bir gezegen, bugün bildiğimiz o soğuk, kuru ve hiç de misafirperver olmayan çöle nasıl ve neden dönüştü?
Hadi işe her dedektif gibi olay yerini inceleyerek başlayalım. Yani geçmişteki Mars ile bugünkü Mars arasındaki o keskin, o inanılmaz zıtlığı bir görelim.
Ya aradaki farka bir bakar mısınız? Değişim gerçekten de inanılmaz. Milyarlarca yıl önce Mars, düşünün, yüzeyinde nehirler, göller, belki de okyanuslar var. Onu koruyan ve sıcak tutan kalın bir atmosferi ve çok daha ılıman bir iklimi var. Ama bugün bildiğimiz Mars'ta bunların hiçbiri yok. İşte bu dramatik dönüşüm bizim hikayemizin tam da merkezinde yer alıyor.
Şimdi rotayı biraz da kendimize, yani insanlığa çevirelim. Bizim Mars'a bakışımız zaman içinde nasıl evrildi? Gökyüzündeki o kızıl noktadan üzerine robotlar indirdiğimiz bir hedefe nasıl dönüştü bu gezegen?
Tamam, hadi şu zaman tüneline bir girelim. Antik kültürler için o kırmızı rengi yüzünden bir savaş tanrısıydı. Ama 1600'lerde Galileo teleskobuyla bakınca işler değişti. Mars artık mistik bir sembol değil, üzerinde coğrafi özellikleri olan bildiğimiz fiziksel bir yerdi. 20. yüzyıla geldiğimizde ise artık oraya makinalarımızı yollayabileceğimiz bir hedef haline geldi ve takvimler 2021'i gösterdiğinde robotik dedektifimiz Perseverance tam da hikayemizin en başta başladığı o antik göl yatağına tekerleklerini bastı.
Peki Mars'ın başına gelenlerin gizemindeki baş şüpheli kim? Mars'ı kim bu hale getirdi? Cevap, gezegenin ta derinliklerinde saklı.
İşte karşımızda anahtar bir kavram, dinamo etkisi. Kulağa biraz karmaşık gelebilir ama aslında basit. Şöyle düşünün, bir gezegenin içinde dönen dev bir jeneratör. Gezegenin o sıcak, erimiş demir çekirdeği döndükçe etrafında görünmez bir güç kalkanı, yani manyetosfer oluşturur. Ve bu kalkan bir gezegenin atmosferini uzayın sert koşullarından korumak için kelimenin tam anlamıyla hayatidir. İşte bütün mesele bu aslında. Dünyanın hala cayır cayır çalışan bir dinamosu var. Bu dinamoda güneşten gelen o zararlı parçacıklara, yani güneş rüzgarına karşı bizi koruyan o görünmez kalkanı yaratıyor. Ama Mars bu kalkanını kaybetti ve atmosferi uzayın acımasız koşullarına karşı tamamen savunmasız kaldı. Peki ama neden? Neden Mars bu kalkanı kaybetti de biz kaybetmedik? İşte bu basit sayı her şeyi özetliyor. Mars, dünyanın çapının sadece yarısı kadar ve bu boyut farkı onun bütün kaderini belirleyen en önemli faktördü.
İşte olaylar zinciri tam olarak böyle işledi. Mars'ın o küçük çekirdeği bizimkinden çok daha hızlı soğudu. Bu soğuma dinamo etkisini durdurdu. Kalkan ortadan kalkınca güneş rüzgarları milyarlarca yıl boyunca Mars'ın kalın atmosferini yavaş yavaş uzaya süpürdü. Atmosferle birlikte sıcaklık da gitti, sıvı su da gitti, yaşanabilirlik de yok oldu.
Tamam, gezegene ne olduğunu anladık. Şimdi soruşturmamızın yönünü ne oldudan çok daha heyecan verici bir soruya kaydırıyoruz. Peki orada kimse var mıydı? İşte o milyonlarca dolarlık soru. Eğer Mars bir zamanlar yaşanabilir idiyse orada yaşam ortaya çıkmış olabilir mi? Ve eğer çıktıysa ondan geriye bir şeyler, bir iz kalmış olabilir mi? Bilim insanları temelde bu üç senaryo üzerinde duruyor. Ya Mars hep çoraktı, hiç yaşam olmadı, ya yaşam filizlendi ama gezegen öldüğünde o da onunla birlikte yok oldu, ya da en heyecan verici olasılık, belki de bazı dirençli mikroplar yerin altındaki su ceplerine sığınarak hayatta kalmayı başarmış olabilir.
Şunu netleştirelim. Henüz Mars'ta yaşam olduğuna dair kesin bir kanıtımız yok. Ama robotik kaşiflerimiz inanılmaz derecede heyecan verici bazı ipuçları buldu. Mesela metan gazı. Atmosferde mevsimsel olarak ortaya çıkıyor. Neden bu kadar önemli? Çünkü dünyada metanın büyük bir kısmını canlılar üretiyor. İkincisi ise yaşamın temel yapı taşları olan antik organik moleküller. Bunlar tek başına yaşam kanıtı olmasa da bulmacanın çok ama çok önemli parçaları.
Soruşturmanın bir sonraki ve belki de en heyecan verici aşamasına geçiyoruz, Mars'tan numune getirme görevi.
Perseverance gezgini şu anda orada sadece veri toplamakla kalmıyor, aynı zamanda titanyum tüplere kaya ve atmosfer örnekleri de paketliyor. Plan şu, 2030'larda bu tüpleri alıp analiz için dünyaya getirecek başka bir robotik görev göndermek. Çünkü o numuneleri kendi laboratuvarlarımızda incelemek, gezegendeki robotların yapabileceğinden çok daha fazlasını ortaya çıkarabilir.
Ve bu arayışın önemi işte bu kadar büyük. Cevap ne çıkarsa çıksın, evrendeki yerimize dair anlayışımızı temelden sarsacak. Biyoloji evrende yaygın bir şey mi, yoksa çok mu nadir? Yaşam en zorlu koşullara bile uyum sağlayabilir mi? Yoksa bir gezegen tüm biyosferini son mikroba kadar kaybedebilir mi? Bu soruların cevabı o kayalarda saklı. Sonuçta Mars'ın hikayesi sadece kızıl bir gezegenin hikayesi değil, aynı zamanda biraz da bizim hikayemiz. Bu nihai sorunun cevabını ararken aslında evrendeki yerimizi ve geleceğimizi anlamaya çalışıyoruz. Yalnız mıyız? Cevabı bulmak için bir sonraki durağımız belki de Mars'tan gelecek o bir avuç toprak olacak.